Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tişört yapımını yapacağız. Tabii ki de gösterdiğim e, şeyler gibi, yaptığım formalar gibi şeyler yapabilirsiniz. Onlar başta örnek. Şimdi evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Önce bunu, pardon böyle değil arkadaşlar. Bunu öyle veya daha demin yaptığım gibi yapabilirsiniz. Öyle karışık olmaz. Ondan sonra Ondan sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Ve düz tutuyorsunuz. Kağıdınızın, durun ben size şöyle göstereyim. Kağıdınızı şöyle katlıyorsunuz. Hani orada bir çizgi var ya, katlama çizgisi. Ona doğru böyle böyle katlıyorsunuz. Ondan sonra şuraya şuraya şöyle şey yapıyorsunuz. Böyle hani böyle gömleklerde olur ya böyle açık şeyler. Onların adlarını bilmiyorum. Ama böyle yapıyorsunuz bakın. Aynen böyle. Tamam. Ondan sonra bakın hani şu ucu var ya, bunu arkasını çevirip onu buradan böyle şey yapıyorsunuz. Böyle işte arkasından ne denir ona, şey yapıyorsunuz işte. Bu arada arkadaşlar daha demin bir şey yapmadım. Şurayı düzelttim de. Tamamdır. Şimdi ondan sonra hemen şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu buradan böyle yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar diğer şeyler, diğer şu yaptığınız şeyler bozulmayacak şekilde. Hani şunlar var ya. Bakın böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle katlıyorsunuz. Ama ikisi aynı yerde ve birbirlerine doğru şey olacak. Ondan sonra kat... Bu arada bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra hani şurası var ya. Şu yapraklar. Şunlar bakın. Buradan böyle kesiyoruz. Tam sonuna kadar. Ama sakın şuraları kesmeyin ha. Şu şuraları falan filan kesmiyorsunuz. Ondan sonra bu böyle olduktan sonra bunu böyle katlıyorsunuz. Aa durun arkadaşlar. Şunu daha da şey yapın siz. Böyle daha da şey olsun sizde. Böyle daha böyle olsun. Abi bir saniye, yanlış mı yaptım? He dur, doğru. Tamam mı? Böyle yapın. Ondan sonra bunu böyle alıp kestiğimiz yerler var ya. Şimdi onlara doğru koyacağız.
Ee, dur. Bir saniye, hop. Şöyle geçiriyorsunuz arkadaşlar. Böyle geçirdiniz mi? Ondan sonra bunları böyle yapıyorsunuz. Bir de şurayı şöyle şey yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, tekrar yapıyorum. Şurayı şöyle daha açık yapıyorsunuz. Burayı kesiyorsunuz bu iki yeri. Ondan sonra bunu tekrar böyle tak koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz. Tabii ki de ben herhalde kesmede pek iyi yapamadım. Siz daha iyi yaparsınız. Böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra bunları böyle böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı ve bay bay.